¿Qué estás comiendo, babycita? Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cañón de Colca gezisindeyim. Çok güzel bir yer, doğasına aşık oldum. Şöyle göstereyim size. Bazı yerlerden geçerken zaten video çektim. Buraya gelmeden önce de bir yerde durduk, kahvaltı yaptık. Orada lama ve ördekler vardı. Onlara sarıldım böyle lama. Lama değil pardon, alpaka. O kadar tatlı ki. Buranın doğası çok güzel, harika bakın. Şu teraslarda hep sebzeler yetiştiriyorlar. Patates, mısır, bakla. Ve şu dağlarda bir sonraki durakta da göreceğimiz, yine inşallah görürüm. Cóndor Andino diye bir kuş var. Peru'nun en büyük kuşu. Akbaba gibi düşünebilirsiniz, etçil bir hayvan. Ama sadece bu dağlarda, bu taraflarda görülüyor. Bir de Bolivya ve Çili taraflarında Cóndor Andino ismi. Genelde buraya insanlar onu gözlemlemeye de geliyor. Ayrıca bu dağlarda full kaktüsler var, benim çok sevdiğim. Ve yine de kaktüs meyveleri var. Kaktüs meyvelerinden tuna deniliyor. Onun bir türünü zaten her yerde görebiliyoruz ama sankoya bir meyvesi var. O da sadece buraya ait. O meyve çok güzel. Onunla dondurma yapıyorlar. Şu an dondurması satılıyor ama ben meyvesini yediğim için dondurmasını almayacağım. Çoğu kişi denememiş bile meyvesini. Herhalde deneyen tek kişi bendim. Bu kadar meyve aşığı olunca denemeden <laughs> olmazdı tabii ki. Señora, dígame sus propiedades de Sancoya. Sancoya, ¿no?
Sancairo.
Sancairo.
Es muy bueno para el hígado, colesterol, próstata, muy bueno.
Ajá. Sí, ¿no? Ustedes consumen mucho por acá.
Sí,
Y lo recogen con sus manos.
no, especial para, es un especial para recoger.
Ah, todo el mundo no recogen entonces.
Sí,
Pica sus espinas.
sí, bastante espina tiene. Así con cáscara, sin cáscara.
No sé, ¿cómo? ¿Cuáles me recomienda?
Mejor, mejor sin cáscara.
Ya. Su vestido también muy bonito.
Ah, sí, gracias.
<laughs>
Ahorita sin pelar.
Aha. Bir tane soyulmuş, bir tane soyulmamış aldım yemek için. Böyle burada çok güzel meyveler. Bu da tuna normal. <laughs> Bunu yediğim için artık çok ilgimi çekmiyor. Burada el yapımı ürünler satılıyor.
Mascarillas portalentes, portacelular.
Alpakaya bakar mısınız?
Portacelular, mascarilla se puede llevar.
Alpakanın kendi tüyüyle yapılıyor. Bu da işte az önce bahsettiğim Condor Andina.
¿Y esas vinchitas cuánto están?
10 soles. Jálalo nomás, señorita, jálalo.
Bunların her biri bir sol.
Jálalo nomás.
Şimdi 2 soles ödeyeceğim.
Jálalo, señorita. Allá, llévale, llévale.
Burada yine Taşlarla çok güzel şeyler varmış. Genelde böyle yerlere geldiğimde bakmamaya çalışıyorum. Çünkü baktığımda her seferinde alıyorum.
Así también mira.
<laughs> O yüzden almamam gerekiyor. Minimalist yaşamaya devam. Arkadaşlar Cañón de Colca'ya geldik. O kadar güzel bir kanyon ki. De yemyeşil böyle derinliklere doğru iniyor. Ve burada kondor uçuyor. Kondoru da çekmiştim böyle. Akbaba, büyük bir akbaba gibi düşünebilirsiniz. Akbaba ailesine etçil bir hayvan. Ant dağlarında bulunuyor sadece. Ve şu kanyonların arasında uçuyor. Buradaki insanlar onu besliyormuş. O yüzden burada bir şey var. Habitasyon, ekosistemde yaşıyor yani burada. Eğer beslemezsen buradan da gidiyorlar başka yerlere yemek bulmaya. O yüzden bu kanyona giriş ücretli. Normalde Perulular için 20 solesmiş ama şu dönemde promosyon varmış. Dos por uno, yani iki kişiye 20 soles. Yabancılar için 70 soles ama biz otobüste, bizim rehber bize yardım etti. Otobüste hepimiz Peruluymuşuz gibi davranmamızı <laughs> söyledi. Zaten yani Perulu sayılırım artık. Burada yaşıyorum. Eğer öyle olmasaydı 70 soles ödeyecektim yani. Öyle olunca 10 soles ödedim. Şurada uçuyor. Görünüyor mu bilmiyorum ama kondor çok güzel. O kadar asil bir hayvan ki. Tek başına uçuyor ve kondorlar hayatlarında sadece tek bir eş ediniyorlarmış. Eğer eşler ölürse kendileri de şu kanyonlardan aşağıya doğru hızlıca inip böyle intihar ediyorlarmış. Çok garip değil mi? İnsanlar kondorlardan örnek almalı. Şimdi iniyorum tek başıma. Herkes gitti. Az önce ben bir yerde kaldım öyle video çekeyim derken. Herkes gitti, tek başıma kaldım. Ama kaybolacağımı düşünmüyorum. Bir sürü insan var. Bir sürü tur şirketlerinden insanlar gelmiş. Şu anda herkes video fotoğraf çekme peşinde. Tam da birilerini bulurum inşallah. Ama çok da önemli değil zaten, rehber bizi almadan gitmeyecektir. Bu şeyi de şalı da rehber verdi. O kadar soğuk ki burası yükseklikte olduğu için sabah otobüse gelirken ayaklarım resmen dondu. Soğuktan üşüyemedim. Saat 3'te çıktık yola. Sabah 3'te. Ve buz gibiydi. O kadar soğuk ki ayağıma sadece bir çorap giydim. Ve bilmiyordum bu kadar soğuk olacağını. Evet, üstüme mont giymiştim, siyah bir mont. Ama ayaklarım, bacaklarım buz oldu. Buz resmen, soğuktan uyuyamadım. Kahvaltı için uyandığımızda yürüyemiyordum soğuktan. Rehber bana acıdı. <laughs> Şeyini verdi, şalını verdi sağ olsun. Şimdi dedim ki sıcak mı soğuk mu tam emin değilim ne hissettiğimden. Sizin şalınızı alabilir miyim dedim. Tabii alabilirsin dedi. İşte canım Perular böyle iyilik sever insanlar. Seviyorum Peruları. Perulu olmama az kaldı. Bir yıl, birkaç ay. Yani sonuçta az yani. Göz açıp kapayıncaya kadar günler geçiyor zaten. Peru olmak için sabırsızlanıyorum. Şu dağların güzelliğine bakın.
Güzel. Şu kaktüslerin tepesinde işte o sankoya meyvesi yetişiyor. Sanki de deniliyor da. Sanki. Bak bunlar mesela tunalar. Bunlar da güzel meyveler. Aa, bunlar mı sankiler yoksa? Bunlar tuna değil. Bunlar sanki olabilir. Çok garip. Bunlar tuna şeysi değil, kaktüsü değil. Bakayım bunları sorarım rehbere. Çünkü tuna kaktüsü. Ah, bak şunlar sankiler. Almıştım ya. Bunlar böyle büyüyor. Bayağı dikenli bunları zaten özel kişiler topluyor. Eldivenlerle bilgili kişiler. Şimdi dokunup da alamam. Her şeye dokunma isteğim olmasına rağmen buna dokunmayacağım. Bizim gruptan kimseyi göremiyorum henüz. İnsanlar geçiyor. Herkes burada. Acaba dün tanıştığım çocuklar da burada mıdır? Şu anda tüm tur şirketleri gelmiş zaten buraya. Bakayım arkadaşlarımdan olan çocukları bulursam fotoğraf çektireceğim ama daha çok burada çoluk çocuk var gibi. Kanyona bakın. Maskeyi takmayı unuttum. Maskemi takmam lazım. İşte çocukları buldum. Bak şimdi sürpriz yapacağım onlara. Şaşıracaklar. Çünkü ikimiz de farklı turlarla geldik. Hala fotoğraf çekiliyorlar. Chicos!
Hola.
Saluden.
Hola.
<laughs>
¿Ya viste el cóndor?
Sí, hermoso. Arkadaşlarımı buldum. Şimdi kondorları çekiyoruz. Çok güzel. Kondorlara bakar mısın? Mira, mira. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Wow.
Ese no.
Mira. Ve kondorları gördüm. Onlarla fotoğraf çektim. O kadar güzel, o kadar asiller ki. Tepemizde uçuyorlar bize poz vermek için. Zaten gelip orada insanlar beslediği için bu alandan sorumlu olan insanlar. Orada uçuyorlar, yemek yiyorlar. Yaşam alanları burası. Ve dağların tepesinde yaşıyorlar. Yani ağaçlarda falan yuva yapıp yaşadıkları bir yer değil. Yani yaşam alanları öyle bir yer değil. Çok güzeller. Çok güzel. Peru'ya gelirseniz mutlaka görmelisiniz ve ben Arequipa dışında başka yerlerde görülüp görmedim bilmiyorum ama Arequipa'ya gelip görmenizi öneriyorum yani çok güzel. Hayran kaldım. Bakar mısınız kimin yanına geldim? Lucero, Alpaquita. Qué linda. Çok güzel değil mi? Dünyanın her yerinden alpakalara sarılmak için geliyorlar böyle ve ben de bunları o kadar çok görüyordum ki. Çok sevimli değil mi? Yumuş yumuş tüyleri.
Lucero ismi. Çok güzel. Burada işte fotoğraf çekmek için giyinip süslenmiş böyle. Şimdi biraz daha bu geldiğimiz hediyelik eşya yerindeki güzellikleri göstereyim. Öyle bir kilise var. Gayet güzel görünüyor.
¿Qué le digo?
Merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye.
<laughs> Gracias chicos.
Kanopi yapmaya geldi bazıları. Buradan böyle bırakıyorlar kendilerini, ta karşıya kadar gidiyorlar. Bana o kadar korku verici geliyor ki asla yapamam. İzlerken bile kalbim durabilir. Bakalım nasıl atlayacaklar.
Bak bak şimdi kendini atıyor, bıraktı. Deli. Var ya kalbim duracak benim olur. Siz bunu yapar mısınız arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Kim yapar kim yapamaz. Bak bak deliye bak neler neler yapıyor. Görünmüyordu bak şimdi şurada görüyor. Oha. Kalpleri nasıl dayanıyor acaba? Onların iki kalpse benimki ne? Nehirin güzelliğine bakın. Çok güzel. Köprü. Hop. Bakalım belki kayak yaparız.
Comienzas a filmar.
Ve kayak yapmaya gideceğiz.
Acá tienes que hacer. De ahí no apagas. Y si quieres fotos, comienzas
Hava da bir tık soğuk, sıcak belli değil.
video, video.
Bununla sıcak oluyor, bu soğuk oluyor.
Un ratito, perdón, va a pasar. Gracias.
Şimdi bakalım nasıl geçecek. Tadam!
No, este es arriba.
Tadam!
Arriba.
No, no, el otro, este de ahí.
Aya, bu
Sí, sí.
Solo mándame foto, pero mal.
Bize nasıl kullanacağını anlatıyor.
Entonces, en esta parte, no nos voltea el agua. Entonces, ahora para ir a la derecha, a la izquierda, por cualquier lado quieren voltear, donde quieren voltear, ¿no es cierto? Digamos de parte abajo. Solo un lado empujan para adelante.
Así.
Şu anda ne yapıyoruz? Kayak yapıyoruz. Arkadaşım Guillermo benim için <laughs> şu anda kayakları. Bunların adı neydi? ¿Cómo se llama? Esos palos? Kullanıyor. Ben de video çekiyorum tabii ki. Kürek, ha, kürek çekiyoruz. Kayak çekmek nedir ya? Yemin ederim Türkçe kelimeleri unutuyorum ya. Çok güzel. Hayatımda ilk kez yapıyorum. <laughs> Sen tabii şu anda yapmıyorum, sadece Guillermo yapıyor. O öyle değişik şeyler yapmayı seviyormuş. <gasps> Birazdan çarpacağız galiba. No!
Pek çok geldik galiba. Sığ bir yere geldik. Taşların üstüne oturduk. Şu anda ilerleyemiyoruz.
Ya mira, vamos a una cosa más práctica.
¿Qué?
Tiro para la derecha para avanzar y de ahí volteamos.
Ok.
Entonces, si es para la derecha, este va por acá, este va por acá y este.
Tira. ¿Pero qué hago yo? Burada kaldı. Ah, ya, nos salvaste. Un poco. <laughs> Bir saattir buradayız ve burada kaldık.
Me estás insultando, creo.
İnsanlar şurada çok güzel kayak kürek çekiyor. Biz burada taşlara saplandık. İnanmıyorum. Çok öne gelmeyecektik işte.
¿No?
Ay usanmıyorum bana. Onlar da orada kaldı. Gelmeyin dedim aslında. Geldiler işte. Şurada gidiyorlar bize yardım çağırmaya. <laughs> Çok şükür kurtulduk oradan arkadaşlar. Şu anda bir boşluktayız. Biraz video fotoğraf çekiyoruz. Yavaş yavaş böyle ilerliyoruz. Oradaki beyefendi sağ olsun geldi, bizi kurtardı. İşte böyle çok güzel bir deneyim. İstanbul'da var, Antalya'da var. Siz de denemenizi, sizin de denemenizi tavsiye ederim. Önce gittiğimiz yere doğru gidiyoruz. Umarım taşlara saplanmayız. Ama o çift saplanmadığına göre umarım biz de saplanmayız. Ama konuşmayı bırakıp galiba kürek çekmem gerekiyor. Peki pájaros son?
¿Colibrí será?
No, colibrí, ¿qué hace? Oh, qué lindas. <laughs> Está lloviendo.
Ya, nos sacamos una foto.
Yukarıdan sular geliyor, ıslandık burada. Aa! Ha, orada yukarıda çok güzel kuşlar var. Şimdi burada durup birkaç fotoğraf çekeceğiz.
¿Chocamos?
No. Muy bien, avanzamos. Avancemos. Ve sağ salim indik şuradan. Çok güzeldi. ¿Cómo te sientes?
Amazing.
<laughs> Habla español. Çok güzeldi. Orada ileride kaldık. <laughs>
¿Dónde está Diego?
İngilizce konuşmak istiyor, hava atmak istiyor ama amazing diyor. <laughs> Az önce gösterdiğim köprü var ya, onun üstüne geldik. Şurada köprü. Şurada birkaç gezi yapalım dedik. Aşağıda nehir çok güzel görünüyor. Yukarıya kadar çıkabilirmişiz aslında. Şöyle bir yol var. Güzel görünüyor. Şöyle görünüyor. İnanılmaz. Az önce aşağıdaydık. Şuralara bir yerlere saplanmıştık. Yukarı doğru yürüyeyim bakayım neler var. İleride kaktüsler de var. Şimdi yürüyorum yukarıya doğru. Güzel bir manzaralar yakalayacağım oradan. Şurada mesela.
Çok görünmeyen nehir ama şu yukarıya biraz daha gideyim. Bizi çağırdığı için yukarıdaki kaktüs gezimi tamamlayamadan aşağı iniyorum. Yollar hep taşlı. Dikkatli olmam gerek. Neyse, başka bir kaktüs gezisinde görüşürüz canım kaktüsüm. Ops. Düşüyordum. <laughs> Kapatıyorum. Öğlen yemek yemek için geldik. Alabalık sipariş ettim ben. Ve bir acı sosu var buranın. O kadar güzel ki bu acı sosu. Sadece acı sos yiyebilirim yani patatesle birlikte. Çok güzel sosları. Şimdi yemek zamanı. Alabalığın rengi böyle pembemsi çıktı. Değişik. Bakalım nasıl tadı. Ne söylediler? Bizim kobay hayvanı var ya, onu yiyorlar şimdi. Hola mi korta. Aa, pobrecito. Zavallı hayvan. Bu ilk gördüğümde fare yiyorlar sanmıştım ama fare değil. Tavşan gibi bir hayvan öyle yetiştiriyorlar. Bakar mısınız? Alpaka cennetine geldik. Çok güzeller. Burada doğal yaşam alanlarında bulunuyorlar. Evcil değiller yani, kendi kendilerine. Sadece yılda bir iki kez tüyleri kesmek için kullanılıyor İnsanlar. Normalde bunları evcilleştirmek yasak. Yani vikunyalar aslında. Belki de alpakaların sahibi vardır, bilmiyorum. Ama çok güzeller. Çok fazla yaklaşamıyoruz çünkü korkutmak istemiyoruz açıkçası. Siz. Ve diğer tarafta vikunyaları görüyoruz. Bunlar daha çok vahşi. Kendi doğal alanlarında yaşıyorlar. Alpakalar biraz daha evcilleştirilmiş olsa da vikunyalar. Ha, gerçi onlar lamaymış. Soğuk ki buz gibi. Güneş parlıyor ama çok soğuk. Alpakalar, lamalar burada yaşıyor işte. Alpakaların sahipleri varmış. Lamaların da aynı şekilde. Sadece vikunyaların sahibi yokmuş. Onlar öyle başıboş geziyor. Zaten bir tane iki tane vikunya var, çok yok. Çok soğuk. Hadi dönelim. Bizden başka kimse inmedi otobüste. Herhalde bir tek ben alpaka canı manyağıyım. Ve gezdik, yedik, içtik, gördük, eğlendik. Artık Arequipa merkeze dönüyoruz. Dışarısı buz gibi, göstereyim. Güneş görünüyor ama aşırı derecede rüzgarlı ve çok soğuk. Bugünkü gezimiz de bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşürüz.